Huzursuz hissettin kendini Aysel o zaman.
Evet, yani zaten e, annesi Ali'ye mutfakta da böyle bir şeyler söylediğini gördüm. Yani açıkçası ne dediğini duyamadım ama yani Ali de gerilmiş durumdan. Yani toparlamaya çalıştı ama yani ailesi ilk etapta beni beğenmediklerini, sevmediklerini zaten anlamıştım açıkçası.
Hukuk fakültesi bitiriyor, savcı olacak, hakim olacak, avukat olacak. Muhakkak muadili bir meslek yahut hani ona bu anlamda uygun meslekte biriyle birlikte olmasını istedikleri için.
Tabii hem meslek olarak beni eşit görmediler, hem yaş olarak büyük olduğum için istemediler. Ya aslında Ali hani birkaç gün kalmayı düşünüyordu ama yani baktık ortam çok gergin, sonra üniversiteye dönmemiz gerekiyor diye ertesi gün biz hemen apar topar ayrıldık oradan.
Hmm.
Tabii İstanbul'a geldik, yani okulumuza ve ilişkimize kaldığımız yerden devam ettik biz açıkçası. Hani Ali bunu sorun yapmadı. Ee, ben de sorun yapmadım.
Sorun yapsa zaten seninle birlikte, siz demiyorum artık <laughs> Aysel sen diyorum, seninle birlikte olmazdı yani.
Evet, ha, kesinlikle.
Sor, böyle bir şeyin sorun olduğunu düşünseydi.
Evet, biz hani ben de sorun yapmıyordum, o da sorun yapmıyordu. Biz kaldığımız yerden devam ettik. Zaten ilişkimizin birinci yılında da işte evlenme teklifi etti.
Nasıl teklif etti?
Ee, yani okuldaydık. Ee, ben kantinde oturuyordum arkadaşlarla birlikte. Ee, tabii o zamanlar durumumuz çok fazla yok. Yani Ali de hani sonuçta şehir dışında burada, ailesinden uzakta. Yani elinde böyle kocaman bir pastayla, üzerinde, üzerinde de ikimizin resmi olan bir pastayla birlikte kafeden içeri, arkadaşları da arkasında, yani doğum günü şarkılarıyla girdi.
Ah canım. Ay.
Sonra işte e, evlenme teklifi etti.
Doğum gününde evlenme teklif etti.
Şey pardon, <laughs> özür dilerim. Yani doğum günü pastası gibi pasta vardı.
Ha, doğum günü pastası gibi bir pasta.
<laughs> Çok affedersiniz, yok doğum günüm değildi.
Yok yok, hiç problem değil, hiç problem değil.
Evet, doğum günüm değildi.
Pasta deyince doğum günü pastası.
Direkt insan aklıma gidiyor çünkü.
Evet evet. Doğum günü pastası gibi büyük bir pasta yaptı.
Yok, bir pasta. Evet, bir pastayla e, onunla beraber evlilik teklif etti.
Ah.
E, yani ben Ali'ye aslında erken olduğunu söyledim hani. Çünkü Ali o zaman okuyordu. Daha birinci sınıftaydı. Ben de son sınıftaydım. Ama Ali hani beklemek istemediğini söyledi. E, ben de Ali'yi çok seviyordum. Yani o yüzden teklifini kabul ettim. Sonrasında Ali de e, bunu haber vermek için, yani ailesine bildirmek için onların yanına gitti, memleketine gitti.
Memleketine gitti.
Ali'nin de zaten ailesiyle son görüşmesi oydu. En son o zaman görüştü Ali ile ailesi.
Kabul etmediler.
Evet, e, yani Ali'nin döndüğünde morali çok bozuktu. Ne olduğunu sordum. İlk başta çok anlatmak istemedi ama benim ısrarlarıma dayanamadı. E, benimle evlenmek istediğini ailesine söyleyince şiddetle karşı çıkmış ailesi. Yani babası eğer o kızla evlenirsen seni evlattan reddederim demiş. Annesi de e, hani oğlum işte okulunu bitir, memleketine dön, burada işte hani işini kurarsın, seni de tanıdık bildik birisiyle evlendiririz. Hı, klasik aile.
Klasik böyle yani artık o kadar duya geldiğimiz şeyler ki yani.
Evet evet.
Kabul etmiyorlar bunu.
Asla kabul etmediler. Yani o zaman da zaten ailesi hani okuduğu için de maddi destek sağlıyordu Ali'ye.
Evlendiniz mi buna rağmen? Gerçekten.
<laughs> Evlendik. Ailesinden gizli saklı evlendik. Yani nikahımızda da yakın arkadaşlarımız vardı.
E senin ailen?
Ya Ayşegül Hanım, ben açıkçası
Hadi onlardan, onlar belli, belli bir kafada, belli bir yapıda insanlar. Ee, ve hani böyle çok e, hani çok dediğim gibi alışılagelmiş sebeplerden dolayı e, seni oğullarına kendilerince layık görmemişler.
hı hı.
Peki senin ailen neredeydi? Onlar ne dedi bu duruma?
Yani zaten onlar da e, çok fazla benim evliliğimi bilemediler. E, şundan dolayı. Ben aslında dağılmış bir ailede büyüdüm diyebilirim size. Çünkü on altı on yedi yaşlarındayken benim annemle babam ayrıldılar. <clears throat> Yani babam ayrıldığı senede gitti başka bir kadınla evlendi.
Hmm.
Yani evlendikten sonra da babamla çok böyle e, görüşmemeye başladık. Ben üniversiteye başlayınca da böyle ayda yılda bir arar, param var mı diye sorar. Yani güya babalık yapmaya çalışırdı. Öyle çok baba kız ilişkimiz olmadı.
Annen?
Annem de e, babamdan boşandıktan sonra e, birkaç sene sonra hatta e, benim Paris'te yaşayan bir dayım var.
Hı hı.
Onun yanına gitti.
Hı.
Yani beni İstanbul'da burada tek başıma bıraktı. Ben de orada üniversite okumaya başlamıştım zaten. Hatta e, o ara e, annem evini bana devretti. Hani bana verdi evi. Ben evde tek başıma kalıyordum. Tabii öğrenciyiz. Geçim sıkıntısı çekiyoruz ara ara.
İyi bari ev vermiş.
Evet, ev verdi. Hatta e, ben ev arkadaşı edinmiştim. Yani biraz maddi olarak toparlanmak için. Ama tabii hani Ali ile evlendikten sonra da arkadaşlar yollarımızı ayırmak zorunda kaldık.
Hı hı hı.
Ben o yüzden ben böyle çok böyle kopuk bir ailede olduğum için yani
Annen Fransa'ya yerleşti, bir daha da dönmedi öyle.
evet dönmedi. Orada da tanıştığı birisiyle evlendi zaten. Yani ilk zamanlarda sık sık görüşüyorduk.
Başka kardeşin yok galiba.
Yok, başka kardeşim yok.
Yani siz kendi kendinize evlendiniz.
Evet, ben her şeyi tek başıma yaptım. Yani öyle çok karışan bir ailem yoktu. Hani Ali'nin ailesi oradan müdahale ediyordu. Ama benim ailem bana çok karışmadı açıkçası. Çünkü haberleri yoktu ki benden. Yani çok fazla yani iletişim halinde değildi kendileriyle.
Ah canım.
O yüzden ortada bir aile yoktu benim için.
Bu da başka bir şey.
Evet.
Onun ailesinin Ali'de yarattığı, Allah rahmet eylesin, travma başka. Senin ailenin sende yarattığı travma başka.
Evet.
Ama ikiniz de bütün bunları hiçe sayarak birbirinize gönül vermişsiniz ve evlenmişsiniz.
Evet. Yani biz kendimiz aile olmaya çalıştık.
Evlendiniz. Sonra nasıl gitti evlilik?
Evliliğimiz çok güzel gidiyordu. Yani, yani benim evimde oturmaya başladık.
Hı hı.
Kira derdimiz yoktu.
Allah'tan.
Çok şükür evet, hani öyle bir sıkıntımız olmadı. Ama tabii yani şimdi Ali okuyor. Ben de o zaman yeni mezun olmuştum. Böyle özel yani küçük çocuklara özel dersler vermeye başlamıştım. Ali de hem staj yapıyordu hem okuyordu. Aynı zamanda
Ama eviniz kira olmadığı için bir çok böyle aman aman bir maddi sıkıntı çekmediniz.
ya evet yani şimdi yukarıda Allah var.
Hani karnınızı <laughs> doyuruyordunuz.
Kesinlikle evet, çok böyle büyük bir geçim sıkıntısı yaşamadım kesinlikle.
Anladım.
Tabii zor zamanlarımız da oldu.
O anlaşılıyor. Hı hı.
Hani ay sonuna getiremediğimiz zamanlar oldu ama hani kira derdimiz olmadığı için bir şekilde toparlıyorduk. E, Ali de o ara zaten bir hukuk firmasında rapor yazmaya da başlamıştı.
Yani.
Yani geleceği parlak bir avukat olacaktı. Yani belki de savcı. Ailesi de bir şey hani ya savcı da hakim olacaksın dermiş Ali'ye. Yani o yüzden çok büyük bir geçim sıkıntısı yaşamadık açıkçası. Yani ben de özel dersler vermeye başlayınca zaten bir şekilde toparlıyorduk.
Yani iyi gidiyordu. Evliliğimiz de güzel gidiyordu.
Sonra evliliğinizi bu güzel yavruyla taçlandırdınız sevgiyle.
Evet. Evliliğimizin birinci yılında hamile kaldım. Hamile olduğumu öğrendim. Hamile, yani çocuk yapmayı zaten hani Ali ile istiyorduk. Çocuk sahibi olmayı çok istiyorduk. Ama tabii hani iş böyle ciddi binince Ali'nin ne tepki vereceğini bilemedim açıkçası.
Erken mi diye düşün.
Erken mi değil mi? Yani ben hamile olduğumu zaten evde öğrendim. Ali o zaman işteydi. Akşam Ali eve döndü. Ee, ona hamile olduğumu söyledim. Ali'nin tepkisi o kadar güzeldi ki. Yani önce bana böyle sımsıkı sarıldı. Yüzümü, saçlarımı okşadı. Her şey çok güzel olacak dedi. Hayatımda hiç bu kadar huzurlu ve mutlu hissetmedim Ayşegül Hanım. Sonra o gece de uzun uzun düşündü. Ailesine söylemeye karar verdi bu durumu. Hem de ailesiyle barışmak için bir sebepti aslında. Ailesine e, söylemek için memlekete gidecekti. Yani iş yerinden izin aldı ertesi hafta. Şirketin arabasını aldı. Onlarla konuşacaktı. Yani onlarla barışmayı, yani çocuğumuzun da mutlu bir aile yuvası, yuvada büyümesini istiyordu.
Çocuk müjdesini verecekti yani.
Evet, çocuk müjdesi aradaki buzları eritecekti. Yani gerçek bir aile olacaktık. E çünkü bu ailesi için, yani buzların erimesi için çok güzel bir sebepti.
Daha ne olsun, daha nasıl bir sebep olabilir yani?
Evet.
Evlendiğini biliyorlar mıydı?
Evlendiğini, evet, yani şöyle biliyorlardı.
Sonradan mı duydular yani?
Yani tabii biz ailesine söylememiştik. Yani haberleri yoktu gizli saklı evlendiğimiz için. Babası e, nüfus müdürlüğüne gittiğinde tesadüfen öğrenmiş. Öğrenir öğrenmez de Ali'yi aradı.
Kim bilir nasıl bir tepki gösterdi.
Ailesi Ali'yi aradı. Ee, yani babası işte kuzen aracılığıyla haber göndermiş. Benim bir daha Ali diye bir oğlum yok. Ne ölüme ne dirime gelsin demiş.
Ah, kayınpederinizin ve kayınvalidenizin ismini bağışlar mısınız?
Annesi tabii.
Bana Aysel Hanımcığım bir daha.
Kayınpederimin ismi Şerif Bey.
Şerif.
Kayınvalidemin adı da Beyhan Hanım.
Beyhan Şerif.
Beyhan. Ee, annesi de aynı şekilde Ali'yi telefonla arayarak, yani ağlayarak daha doğrusu, işte hani biz seni istediğimiz kızla evlendirecektik. Bundan sonra hakkımı sana helal etmiyorum diye o da resti çekmiş. Yani
Zaten hakkımı helal etmiyorum kısmı sözün bittiği yer yani.
evet.
Ben aramak istiyorum onları şimdi. Ben onları şimdi aramak istiyorum. Beyhan Hanım'ı da Şerif Bey'i de aramak istiyorum Aysel.
Olur.
Onlarla bir konuşayım. Programa davet edeyim.
Bunca zaman sonra, yani aradan beş altı yıl geçmiş, evlatlarını kaybetmişler. Bir tane torunları var, haberleri yok.
Evet yani.
Ben onlarla bir konuşayım, sonra senin yanına döneyim.
Hı hı.
İnşallah geleceklerinin haberini veririm sana. Sonra sohbetimize devam edelim, olur mu?
Olur ya, ben zaten hani bu programa özellikle hani kızım için başvurdum. Hani torunlarını kabul etsinler, onu bağrına bassınlar diye.
Başka bir derdin olduğunu düşünmüyorum zaten senin.
Yok hayır, başka hiçbir derdim yok. Ben sadece kızım için.
Yani hani hakikaten o şu anda mesela sen bunu anlatırken hani ne maddi ne e, hani başka bir hiç halinden, evet bir beklentin olmadığı o kadar belli ki Aysel.
Hiçbir beklentim yok onlardan. Ben zaten kendi işimde gücümde bir insanım. Yani müzik öğretmenliği yapıyorum.
Yok. O,
Aynı şekilde reklam şirketinde jingle'lar hazırlıyorum. Özgün müzikler yapıyorum, satıyorum bunları.
yani ben ayağımı yere çoktan bastım diyorsun yani.
Kesinlikle. Ben tamamen kızım için yani. O şimdi babasız büyüyor zaten. E, anneannesi dedesi de yok.
Say onu sorayım yani nasıl başvurmaya karar verdin? Bu böyle gelir giderdi. Bunu dönüşte mi konuşalım?
Olur, dönüşte konuşalım. Siz onlarla bir iletişime geçmeye çalışın.
Öyle mi yapalım? Hakikaten bu programa nasıl başvurdun veya hani niye bu program aklına geldi? Onu merak ediyorum ama telefon dönüşünde yapalım bunu, tamam.
Tamamdır Ayşegül Hanım.
Bana müsaade et.
Tabii ki müsaade sizin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.